Çok mu yalnızsın? Göz çiziyorsun da sürekli. Lisedeki bir öğretmenim tüm sınıfın önünde bana böyle söylemişti. Oysa ki sadece göz çizmeyi öğrenmek için pratikler yapıyordum. O yüzden şimdi size yalnız kaldığınızda kendinizi geliştirmek için nasıl göz çizim pratikleri yaparsınız onu göstereceğim. İlk önce yapının taslağına odaklan. Öyle hemen detaylara, ölçülere takılıp kafanı karıştırma. En basit şekilde başlayalım, adım adım ilerleyelim. Bir yuvarlak çiz, yuvarlağın üstüne ve altına parantez ekle. Taslağın oluştu. Şimdi bu taslak üzerinden farklı karakterlerde göz çeşitleri çıkarabilirsin. Yalnız burada dikkat etmen gereken bir nokta var. Gözde çizdiğimiz yuvarlak açı değiştikçe farklı boyutlardaki elips şekline dönüşecektir. Öncelikle düz bakan gözler çalış. Sonrasında açıya ve perspektife göre gözlerin yönlerini şekillendir. Eğer tamamen yan duran bir göz istiyorsan elipsin üstüne ve altına çapraz çizgiler çek. Bunun üzerinden gözün karakteristik özelliklerine göre şekillendirebilirsin. Göz çizerken nasıl bir mimik olması gerektiğine dikkat et ve ona göre göz kapağının şeklini oluştur. Çizimlerini üç boyutlu algılamak ve yapılarını hissetmek için araştırma çizgileri kullanabilirsin. Başta referanslarla çalışarak çeşitli karakterlerde göz çizimleri deneyebilirsin.